Türkiye'nin önde gelen turistik bölgeleri Antalya, Muğla ve İzmir'de, yaz sezonunun getirdiği yoğun turizm hareketliliği göz önünde bulundurularak, Hazine ve Maliye Bakanlığı denetimlerini sıkılaştırıyor. Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte Gelir İdaresi Başkanlığı, turistik bölgelerdeki işletmeler üzerindeki denetimlerini artırdığını duyurdu. Özellikle Antalya, Muğla ve İzmir gibi turizm cennetlerinde, gece kulüplerinden yat turizmine, plaj kulüplerinden restoranlara kadar geniş bir yelpazede faaliyet gösteren işletmeler denetim listesinin üst sıralarında yer alıyor. Yoğunluğun arttığı bu bölgelere ek denetim personeli gönderilerek, vergi uyumunun sağlanması ve olası kaçakçılık faaliyetlerinin önüne geçilmesi hedefleniyor. Günübirlik konut K I R A L A M A L A R I takipte. Gelir İdaresi Başkanlığı, G İ B, iki bin yirmi üç yılında kısa süreli konut kiralamalarını mercek altına alacak. Yapılan gelir analizleri sonucunda, kazanç sağladığı tespit edilen kişiler, açıklama yapmaları için çağrılacak ve vergi beyannamelerini gönüllü olarak düzenlemeleri teşvik edilecek. Öte yandan, Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan lisans almış olan ve potansiyel olarak kiralanabilecek boş konutlar da denetim sürecine dahil edilecek. Denetim kapsamındaki faaliyet alanları. Faaliyet alanı, denetim kapsamı, gece kulüpleri, yat turizmi, plaj kulüpleri, restoranlar, günübirlik konutlar, otel ve pansiyonlar, işlek cadde ve sokaklar, turizm sektöründe adil rekabet ortamı sağlamak. Bakan Mehmet Şimşek'in açıklamaları. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kayıt dışı ekonomiyle mücadeleye büyük önem verdiklerini belirterek, elde edilen sonuçlar üzerine gerekli işlemler yapılacak. Kayıt dışı ekonomiyle mücadelemiz tavizsiz ve güçlü şekilde devam edecek, dedi.